Bismillah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. Kardeşler, aziz dostlar, bize sorarsanız pek zor bir zamandan geçiyoruz. Bize sorarsanız pek büyük bir krizin içindeyiz. Bize soracak olursanız yandık, bittik, mahvolduk. Bize soracak olursanız uf, bu hayat ne kadar da çekilmez, vah bu hayatın içinden ne kadar da çıkılmaz, of üzerimizdeki problemler ne kadar da fazla. Oysa birazcık merhametle insanlık tarihine bakacak olursak şunu göreceğiz. İnsanın olmuş olduğu her yerde imtihan var. Bizden önceki nerede imtihana tabi tutuldular? Ad, Semud, Medyen, Eyke. Nerede insan varsa insanın yaşamış olduğu her yerde bir imtihan var. Bir mağarada yaşamak zorunda kalan muhacirin ismi İbrahim değil miydi? Annesinin kucağından kopartılıp Nil'e atılan evladın ismi Musa değil miydi? Bıçakla beraber Hakk'a kurban verilen evladın ismi İsmail. Evladına veda etmek durumunda kalan annenin ismi Hacer değil miydi? Annesini ve babasını hiç göremeyen, bir kardeş ve abladan mahzun olan, mahrum olan yiğidin ismi Muhammed Aleyhisselatu Vesselam değil miydi? Kardeşlerim, hülasa, insanlığın hangi döneminde, dünyanın hangi coğrafyası olursa olsun, baktığınızda göreceğiniz en temel bir şey şu: İnsan var ise imtihan var. Bakara suresinin 155. ayeti kerimesinde bu imtihanın nasıl olacağını Rabbimiz bize beyan ediyor. Bu imtihan evlat ile olabilir. Bu imtihan mal ile olabilir. Bu imtihan sağlık ile olabilir. Hülasa, insanın kıymet verdiği her şey ile insan imtihan olunacak. Peki bu paniğin sebebi ne? Biz dua etmiyor muyduk? Ah şöyle hiçbir işimiz olmasa da evde kalsak, şöyle rahat rahat uyusak, of kimse bize dokunmasa, kimse karışmasa, şöyle keyif ile beraber bir o tarafa dönsek, bir bu tarafa dönsek de yatsak, evden dışarıya hiç çıkmasak demiyor muyduk? Biz bunun için dua ettik ve duamız kabul olundu.
En rahat ettiğimiz ev kendi evimiz değil miydi? Hatta evden içeriye giriyorken home, sweet home, benim tatlı güzel evim demiyor muyduk? İstiyorduk. Oldu. Şimdi evdeyiz. Şimdi evlerin içinde bir meskun, evlerin içinde ikamete mecbur bırakılmış bir haldeyiz. Olacaktı ve oldu. Duamızdı ve yerine geldi. Peki yapılması gereken şey ne? Yerine getirmemiz gereken vazife ne? Kardeşlerim, öncelikle şunu hiç unutmamak lazım. Allah'ın peygamberi bir hadisi şerifte şöyle buyurur. Hiçbir ev yoktur ki o evde kahkaha sesleri yükselsin ve o kahkaha seslerini gözyaşı ve hıçkırık takip etmesin. Gün güne karşılıktı. Dün bayram, bugün hüzün. Bugün hüzün, yarın bahar. Rabbimiz gecenin içine sabahı, kışın içine baharı gizleyivermiştir. Öncelikle vaktin manasını ve ehemmiyetini anlamak durumundayız. Rabbimiz Hazreti Kur'an-ı Azimüşşan'da insanların pek azının zamanın ve vaktin kıymetini anladığını bize beyan eder. Demem o ki, vakti bir arı kovanı gibi düşünün. Bu evinizde de olabilir, sokakta da olabilir, hayatın herhangi bir yerinde, herhangi bir zamanda da olabilir. Siz en iyi bal ile o arı kovanını, gönül peteğinizi doldurmak durumundasınız. Siz aynen kılmış olduğunuz her namazdan önce vermiş olduğunuz şu tekmil ve dua gibi, bu benim son namazım dediğiniz gibi, sabahına erdiğiniz her güne şöyle diyerek başlamalısınız. Bu benim son günüm. Yatmadan önce şunu diyerek yatağa girmelisiniz. Bu benim son gecem. Allah'ın peygamberi şöyle dedi. Üzerinde miras edilecek bir malı, beyan edilecek bir malı olduğu halde vasiyetini yazmadan bir kişinin iki gece üst üste uyuması onun için uygun olmaz. Müslüman vasiyetini cebinde taşıyan insandır.
Her Müslüman vasiyetini yazmış bir şekilde onu iç cebinde taşır. Bu bizi ölüme karşı aşılı kılar. Bu hayata karşı bize her an teyakkuzda kılar. Biz hayat için çıldırmayız. Ölümden de korkmayız. Bugün adına korona denilen bu hastalıktan çok daha tehlikeli bir şey var. Ne o? Koronafobi. Korku. Şu profesör böyle demiş, şu uzman böyle demiş, Amerika'da şöyle olmuş, Hollanda'da böyle olmuş. Peki ne olmuş? Peygamberin annesi Amine binti Vehb şöyle dedi. İnsan ölmek için dünyaya gelir ve insan bu dünyadan gitmek için doğuverir. Bizler buradayız ve muhakkak gideceğiz. Bu hayat sahnesi muhakkak değişecek. Önemli olan bu hayat sahnesinin içinde vaktin vacibi denilen, adına ömür denilen o tarlanın içinde bizim o tarlaya ne ektiğimiz. Sorarım size, tedbir almışsanız, vazifenizi yerine getirmişseniz ve tevekkül içindeyseniz bu korku, bu panik, bu yok oluş niçin? Allah'ın peygamberi hasta oldu. Hazreti Ebu Bekir hasta oldu. Hazreti Ömer hasta oldu. Allah'ın peygamberi şöyle dedi. Allahu Ekber. Ölümün de acısı varmış. Sahabe şaşırdı. Dediler ki ey Allah'ın Resulü, kendiniz için dua etseniz. Teslimiyetiyle beraber bize bir şey gösterdi. Hastalıklar ve dertler insanlar için. Burayı anladık değil mi? Eğer insansak ve nefes alıyorsak muhakkak imtihan edileceğiz. Bu bazen bireysel bir imtihan olacak. Okulunuzda imtihan edileceksiniz, cebinizdeki parayla imtihan edileceksiniz, memleketinizdeki aileyle imtihan edileceksiniz, imanınız veya küfrünüzle iman edileceksiniz. Burayı gördük. Şimdi geldik ikiye. Kardeşler, bir Müslüman kendisini hangi yılanın ısırdığını bilmek durumunda. Bu korona denilen virüs, Covid, rastgele, tesadüfen bir araya gelmiş bir virüs değil.
Dünyada 100'ün üzerinde biyolojik silah üretim merkezi var. Bu virüs o biyolojik silah üretim merkezlerinden birisinde üretilmiş bir virüs. Birileri tarafından üretilmiş bir virüs. Fakat kastını aşıverdi. Bu kadarını tahmin edemediler. Böyle bir serencamın, böyle bir serüvenin olacağını bilemediler. Onların derdi yalnızca bu virüsü imal etmek ve bir silah ile olarak kullanmaktı. Ama bugün bambaşka bir durumla karşı karşıyalar. Ne bu? Bu virüs bugün zenginleri öldürüyor. Bu virüs bugün beyaz adamı öldürüyor. Bu virüs bugün dünyanın zalimlerini öldürüyor. Bugün ölenler Londra'dalar. Bugün ölenler Fareler şehri Paris'teler. Bugün ölenler İtalya'nın zenginlerinin yaşamış olduğu Lombardiya'dalar. Bugün ölenler New York'talar, New Jersey'deler. Bu kadar ölen adam Afrika'da olmuş olsaydı parmakları kımıldar mıydı? HIV virüsünden 32 milyon insan öldü. 1,5 milyon çocuk AIDS virüsünden anne ve babasını kaybediverdi. Neredeydi bunlar? Ne yaptılar? Ama bugün en büyük korkuyu yaşayan yeryüzünün en büyük zalimleri ve firavunları. İngiltere kraliçesinin nerede olduğu belli değil. Güya yarın akşam konuşacak. 68 yıldan beri ikinci defa konuşacak. Bakalım ne anlatacak? Trump bacağına kramp girmiş gibi sallanıyor. Benim adım Trump, ayağıma girdi kramp. Boris Johnson denilen tiyatro figüranı öyle bir haldeki tir tir titreyi veriyor. Peki Yemen'deki çocuk ölüyorken sizin vicdanınız harekete geçmedi mi? Peki Somali'de bu tuhaf, komik örgütleri kurup da kardeşi kardeşi öldürttürüyorken neredeydi sizin vicdanınız? Bugün bütün dünya bir uyanış halinde. 11 Eylül'den sonra ne olmuşsa şimdi o olacak. 11 Eylül'den sonra bir sene içinde 65 milyon insan Müslüman oldu.
Bugün dünyanın her tarafında insanlar kapitalizmin kendi dertlerine çözüm olmadığını biliyorlar. Bugün dünyanın her tarafındaki insanlar paranın mutlu olmak için, servetin, gücün, ihtişamın mutlu olmak için yeterli olmadığını biliyorlar. Ve bugün İtalya'da, bugün İspanya'da, bugün Venezuela'da insanlar kendilerini kurtaracak hakiki bir ilah arıyorlar. Venezuela'da birisi şöyle dua ediyor. Ey beni yaratan, sana nasıl dua edeceğimi bilmiyorum. Ama beni duyduğunu biliyorum. Hazreti İbrahim de Rabbine böyle dua ediyordu. 2. Bu oyunun farkına varacağız. Birileri silahı çekti. Ama Hazreti Hüseyin şöyle der. Kim ki zulüm kılıcını çekerse o kılıçla önce kendisi doğranır. Altında kalacaklar. Mahvolacaklar. Bir tarihçi mütehassıs olarak bunu size söylüyorum. Korkmayın. Gelecekteki en gür seda aziz İslam'ın sedası olacak. Peki 3. Ne yapacağız? Dostum, bu gece namaza kalkalım mı? Yarın çok önemli bir vizem var. Yarın derslerim var. Çok yoruldum. Sabahtan beri ders çalışıyorum. Diyemeyeceğiz artık. İhmal ettiğimiz, yerine getirmediğimiz kulluk vazifelerimizi yerine getirmek için işte fırsat. Geceleri ibadete kalkacağız. Ve o ibadetleri kunut ile beraber yapacağız. Allah'ın peygamberi diyor ki, fitne zamanlarında kunut namazlarını artır. O ibadetleri kunut duasıyla beraber, kunut dualarıyla beraber yapacağız. 2. Kardeş, yarın oruç tutup iftarı beraber yapalım mı? Ya şimdi vize haftası, final haftası diye kıvırttırdığımız zamanlar aklımıza gelsin. Öyle bir ayın içindeyiz ki bu ayın ismi Şaban. Şaban kelime anlamı itibariyle içinde rahmetin çokça saçıldığı, nimetin her türlüsünün bulunduğu ay demek.
Hadis alimleri ve siyer alimleri bize diyorlar ki Allah'ın peygamberinin Ramazan'dan sonra en çok oruç tutmuş olduğu ay Şaban'dı. İmam Tirmizi Allah'ın peygamberinin Şaban'ın iki defa tamamını oruçla geçirdiğini bize beyan ediyor. Demek ki oruç tutacağız. Ve namazlarımızı mümkün olduğu kadar Yunus suresinde beyan edilen keyfiyetle evimizi mescit ve kıblegah kılarak yerine getireceğiz. Ve en önemlisi, buraya lütfen dikkat ediniz. Hemen niyetimizi tazeleyeceğiz. Projelerimizi yeniden yapacağız. Madem ki birileri bizi vurmaya çalışıyorlar, onların oyununu bozacak niyetlerle yola çıkacağız. İyi bir mühendis olacağız. İyi bir doktor olacağız. İyi bir elektronikçi, iyi bir yazılımcı olacağız. İyi bir hukukçu olacağız. Rastgele, nasıl olursa olsun değil, iyi bir diplomat olacağız. Hangi işi yaparsak yapalım, en iyisini yapacağız. Görebildiğim kadarıyla 3 ay boyunca kepenkler indirildi. 3 ay boyunca herkes evinde ikamete mecbur. 3 ay içinde dil öğrenilir mi? Öğrenilir mi? Öğrenilmez mi? Hadi buyurun Hazreti Zeyd bin Sabit'e sorun. Sorun ki Hazreti Zeyd İbranice'yi kaç günde öğrenmiş? Sorun ki Hazreti Zeyd Süryanice'yi kaç günde öğrenmiş? 3 ay içinde hıfzımızın eksik olan kısımlarını tamamlayabilir miyiz? Tamamlarız. 3 ay içinde ihtisas sahamızdaki literatür kitaplarını bitirebilir miyiz? Bitiririz. 50 euro, 100 euro verin. Dünyanın birçok yerindeki online veya offline lisans programlarından, sertifika programlarından birisine girin ve kendinizi geliştirecek yeni kabiliyetler, yeni kazanımlar elde edin. Kardeşlerim, insanın kıymetini iki şey artırır. Bir, insan kendisi kendisini tanırsa kıymetlenir. İki, bir insan düşmanını tanırsa kıymetlenir. Karşımızda vicdanı olmayan, ahlakı olmayan bir düşman var.
Onların matematiksel hesaplarında insanın hiçbir kıymeti ve değeri yok. Yeryüzünün 400 milyon yetimi bunun şahididir. Bugün gayri resmi rakamlara göre yeryüzünde 400 milyon yetim yaşamakta. Kardeşlerim, yapılacak şey basit. Müslüman bugün hemen şu an adını hatırlayacak. Allah aşkına söyler misiniz? Neydi bizim adımız? Bizim adımız Abdullah. Ötekisini de siz düşününüz. Korona geçip gidecek. Kafanıza takmayınız. Allah'ın peygamberi dedi ki, cennet özler üç kişiyi. Ali'yi, Ammar'ı, Selman'ı. Cennet özlesin sizi. Allah'a emanet olunuz.